Herkese merhabalar, ben Berkan Sezer. Google Now ya da bilinen adıyla Google Asistan servisi ülkemizde gelen bir güncelleme ile beraber aktif hale geldi. Aslında biz bu uygulamayı e, uzun bir zamandır kullanabiliyorduk. Nasıl kullanabiliyorduk? Ufak bir hile yapıyorduk. Cihazımızın dilini önce İngilizceye çevirip daha sonra tekrardan Türkçe'ye aldığımızda Google Now e, kartlarıyla beraber Android telefonlarımızda aktif bir hale geliyordu. Artık buna gerek kalmadı. E, Gelen bir güncelleme ile Google Now kartlarını bundan böyle ülkemizde rahat bir şekilde kullanabileceğiz. Bu videomuzda sizlere Google Now ya da diğer bilinen adıyla Google Asistan servisini nasıl kullanabileceğinizi, günlük hayatımızda bize hangi alanlarda fayda sağlayabileceğini göstermeye çalıştım. Google Asistan servisi ya da bilinen adıyla Google Now ülkemizde kullanılabilmesine rağmen ancak orijinal dil değiştirme yöntemiyle çalışabiliyordu. Ancak geçtiğimiz günlerde uygulamaya gelen bir güncelleme ile beraber Google Now kartları resmi olarak kullanılabilir bir hale geldi. Henüz tüm servisler kullanılamıyor ancak zamanla güncellenerek bunların da açılacağını düşünüyorum. Peki Google Now nedir? Önceden de söylediğimiz gibi Google'ın bir asistan servisidir. Bu servis size bazı kolaylıklar sunarak randevularınızı ayarlayabiliyor veya arkadaşlarınıza mesajlar göndermenize olanak sağlıyor. Aynı zamanda Gmail'in uygulamasına gelen e-postalardan uçuş planlarınızı algılıyor ve size rötar durumlarını söyleyebiliyor veya arabanızı park ettiğiniz yeri gösteriyor ya da günün belirli saatlerinde eve veya iş yerinize olan uzaklığınızı trafik durumunu da hesaba katarak gösterebiliyor. Bunun haricinde ayrıca sesli arama yapmanızı sağlıyor veya size hava durumunu direkt olarak aktarabiliyor. Google Asistan servisi ilk olarak dokuz Temmuz iki bin on ikide Apple'ın Siri uygulamasına rakip olarak ortaya çıkan bir servis. Karşılaştırma yaptığımız zaman her iki uygulamanın da kullanımı biraz farklı ve açıkçası Siri kullanım kolaylığı açısından şu an için daha faydalı diyebiliriz. Her iki uygulamada farklı şekilde çalışıyor. Örneğin Google Now sizlere kartlar halinde ayrıntılı bildirimler göndererek sürekli etkileşim halinde kalabiliyorken Siri ihtiyacınız olduğu anda sizin komutlarınızla çalışıyor. Now servisi ile mesaj gönderip telefon açmak Siri'ye oranla biraz daha karmaşık. Ayrıca sesli geri bildirimde çok başarılı olduğunu da söyleyemeyiz. Now kartları ise Siri'ye oranla çok başarılı çalışıyor. Başlangıçta yaptığınız ayarlar ile Now kartları üzerinden trafik durumunu görebilmenizden tutun, tuttuğunuz takımın maç skorlarına kadar birçok bilgiyi anlık olarak telefonlarınızda görebiliyorsunuz. Google Now günün tüm saatlerinde sizinle beraber olabiliyor. Ancak Siri'nin çalışma fonksiyonları biraz daha farklı. Siri siz istediğiniz anda çalışıyor ve maç skorları ya da arabanızı son park ettiğiniz yeri hatırlama gibi özellikleri bulunmuyor. Siri ayrıca uçuş bilgileri konusunda da henüz ülkemizde hizmet vermiyor.
Kısaca Google Now ile Siri arasındaki en büyük fark tahmin etme yeteneği olarak gösterilebilir. Now servisi birçok açıdan gelişmiş bir prediction, yani tahmin etme yeteneği üzerine kurulu. Google Now ayrı bir uygulama olarak iOS platformunda mevcut. Ancak tabii ki sisteme entegre özelliği yok. Yani arama yapma ya da mesaj atma gibi özelliklerini kullanamıyorsunuz. Google Now bazı durumlarda gerçekten çok faydalı olabiliyor. Örneğin yurt dışına seyahatinizde siz havalimanına doğru yol almaya hazırlanırken Google Now kartları ansızın bildirim olarak gelip size uçağınızda on beş dakika rötar olduğunu söyleyebiliyor. Tabii bunun için bilet rezervasyonunuzu içeren elektronik postanın Gmail kutusuna gelmesi gerek. Bunu da belirteyim. Google Asistan servisine zaman içerisinde birçok yeni özellik eklendi. Örneğin Android altı sıfır Marshmallow ile beraber Google Now on Tap adında yeni bir servis tanıttılar. Bir arkadaşınız size Messenger üzerinden Marslı filmi ile ilgili bir ileti gönderdiğinde Google bunu algılıyor ve menü tuşuna basmanız ile beraber film ile ilgili bilgileri size gösterebiliyor. Ayrıca kim yazdı şeklinde bir soru sormanız bile Google'ın direkt olarak kitabı ve yazarını çıkartmasını sağlayabiliyor. Google Now'ın tüm özelliklerinden faydalanabilmek için diğer Google servislerini de aktif bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Verdiğimiz örnekteki gibi uçağınızdaki rötarınızı öğrenebilmeniz için biletinizin Gmail üzerinden size gelmesi gerekiyor. Sadece uçuş bilgileriniz değil, Gmail hesabınıza gelen alışverişlerinizi de Google Now kartları ile görebiliyorsunuz. Aracınızı park ettiği yeri öğrenebilmesi ise Google Maps üzerinden gerçekleşiyor. Yeni bir şehri ziyaret etmiş iseniz Google Now bunu algılayarak size etrafınızda yer alan ilgi çekici yerleri gösterebiliyor. Bunlar haricinde yeme içme önerileri verebiliyor ya da mevcut konumunuz ile ev veya iş yerinizdeki hava durumunu da size ayrıntılı olarak sunabiliyor. Oteliniz yok ise otel tavsiyesinde bulunuyor ya da bir rezervasyonunuz var ise sizi otelinize yönlendiriyor. Google Now tahmine dayalı bir sistem demiştik. Bu tahminlerini de öğrenme yeteneğine göre yapıyor. Yani siz belirli günlerde aynı işleri düzenli bir şekilde aynı zaman diliminde yaptığınız zaman Google Now bunu algılayıp birkaç gün sonra size sabah çıkma saatinize göre işe varış sürenizi söyleyebiliyor. Tabii iş ve ev adresinizin bu servis içerisinde kayıtlı olması gerek. Sadece ev ve iş yeri adresiniz de değil, rehberinize eklediğiniz bir arkadaşınızın adresine yaptığınız sık ziyaretleri de Google Now algılayabilip size burayı ne sıklıkla kullandığınızı sorabiliyor. Evet seçeneğini işaretlerseniz Google Now kartları bu güzergahlara da trafik önerileri sunmaya başlıyor. Görüldüğü üzere Google Now şu anda aktif olarak ülkemizde kullanılmasına rağmen birçok özelliği henüz kullanıma açık değil. Örnek olarak Siri ile arasındaki en büyük fark olan sesli geri bildirim servisleri henüz hazır değil. Siri birçok soruya doğru bir şekilde cevap verirken Google Now servisi Türkçe olarak kullanıldığı zaman sizi çoğunlukla Google aramasına yönlendiriyor.
Yurt dışında Fandango gibi Google Now ile çalışan birçok uygulama var. Bu uygulamalar üzerinden örneğin aldığınız bir bileti Google Now direkt olarak algılayabiliyor. Ancak tabii ki bu servis de ülkemizde kullanılamıyor. Evet, Google Asistan servisi e, ülkemizde aktif bir halde artık çalışıyor ama tabii ki sesli geri bildirim alanında birçok fonksiyonunu henüz halen Türkçe olarak kullanamıyoruz. Zaman içerisinde gelecek olan güncellemelerle beraber e, bu sesli geri bildirim komutlarının da ülkemizde çalışacağını, aktif hale geleceğini düşünüyorum. Video içerisinde sizlere Google Asistan servisini nasıl kullanabileceğinizi göstermeye çalıştım. Ben günlük hayatımda özellikle trafik bazlı navigasyon alanındaki Google Now kartlarını çok faydalı buluyorum ve sıklıkla kullanıyorum. İş yerinden çıkışımda bana trafiği göstermesi, bu gün içerisinde gelen Google Now kartlarını günlük hayatımda yoğun bir şekilde kullanıyorum ve gerçekten artık vazgeçemeyeceğim bir hizmet haline geldi. Sizler de bu uygulamayı gönül rahatlığıyla yurt dışında, yurt içinde aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Kendi isteklerinize göre özelleştirebilirsiniz. Google Asistan servisi sesli geri bildiriminde zaman içerisinde oturmasıyla, Türkçe olarak kullanılmaya başlanmasıyla hepimize oldukça faydalı bir uygulama haline gelecektir. Ben Berkan Sezer, bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere.